Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim mikrodalganın sıkıntısı vardı. E, Şöyle çalışmıyordu. Bir ara şartel atmıştı. Sonra geldiğimde denedim ki şey çalışmıyor mikrodalga. Arkadaşlar mikrodalganın sıkıntısını şimdi size göstereceğim. Şurada iki tane vidası var. Şurada iki tane vidası var. Şu zaten kızaklı, geriye doğru çekiyoruz ondan sonra. Ben açmıştım daha önce de size göstermek için şu şekil alıyorum üzerinden. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunun üzerinde iki tane sigorta var. Bir tane şöyle cam sigorta var arkadaşlar. Eski sigortası buydu. Bu porselen sigortadan bulamadığım için cam, aynı işi gören cam ve aynı özellikler, kodu falan da aynı. Zaten üzerinde kodu yazar. Hani bu kodun aynısını alın. Ee, üzerinde görünmüyor pek ama şu şekil iki yüz elli volt falan F sekiz diye bir kod var. F sekiz al diye bir kod var. Ve ikinci sigorta da şu arkadaşlar. Şuradaki yüksek akım sigortası diye geçiyormuş. Bir de bu var. Ben bu ikisini değiştirdim. Daha doğrusu benim herhalde şu cam sigortayı koyduğum sigorta yanmıştı. Tabii ben bunun içine de bakmak isteyince içinde tel varmış. Mecbur, mecburen koptu. Bunu da değiştirmek zorunda kaldım. Ama siz ilk önce şuradaki sigortayı şu şekil, şu şekil bir kontrol edin. Eğer ki şu şekil sinyal alıyorsanız, ben tek elle çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Hani pek iyi gösteremiyor olabilirim. Şu şekil sinyal alıyorsanız zaten bu sigorta sağlam. Bunda böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Bu bozuk olanda. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sinyal falan hiçbir şey yok. Ee, dediğim gibi arkadaşlar ben ikisini değiştirdim. Şu an sıkıntım çözüldü. Ee, herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. İlk önce kendiniz yapabilirsiniz. Toplam maliyeti otuz kırk lira falan tuttu. İlk önce şuradaki sigortayı kontrol edin. Eğer şu patlamış olabilir, içindeki teli kopmuş olabilir. Büyük ihtimal bu oluyor zaten. Ee, eğer bu sağlamsa o zaman yüksek akım sigortası. Yani bu da şu şuradaki sigortayı değiştirmek zorunda kalacaksınız. Yani şu her ikisinden dolayı olabiliyor. Hani onlardan da eğer ki eğer onları kontrol ettiniz sağlam e, ama hala çalışmıyorsa o zaman farklı bir şey olabilir. Şuradaki cihazlar falan, hani şuradaki e, ne diyorlardı, şunlar falan çalışmıyor olabilir. Bunlarda sıkıntı olabilir. O yüzden hani yardım almanız gerekir. Başka bir elektronikçiden ya da elektrikçiden falan. İlk önce hani kontrol etmeniz gereken şuradaki sigorta, eğer ki şu sigorta sağlamsa o zaman bilin ki şuradaki sigorta olabilir. Yüzde hani yüzde elli sıkıntı bu sigortalardan çıkıyor zaten de. Hani eğer bu da eğer sağlamsa o zaman farklı bir arızası vardır. Bunu da siz belki çözemezsiniz zaten. O yüzden yardım almanız gerekir. Yani büyük ihtimal bu sigortalarda sorun oluyor arkadaşlar. Yardımcı olabildiysem e, ne mutlu bana. E, şimdiden herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler.